Anadolu'nun derinliklerinde, zamanın unuttuğu küçük kasabalardan birinde, çınar ağaçlarının gölgesi altında kurulmuş Yonca Tepe'de, herkesin tanıdığı ama çok azının gerçekten bildiği bir adam yaşardı. İhsan amca ya da halkın sevgiyle andığı adıyla Hikmetli İhsan, 70 yaşını geçmiş, ak saçları kar gibi beyazlamış, yüzündeki her kırışık bir hikaye barındıran, ömrünü demir yolunda geçirmiş bir emekliydi. İhsan amcanın hikayesi 45 yıl öncesine, henüz 25 yaşında genç bir demiryolu işçisiyken başlardı. O yıllar, Türkiye'nin kalkınma hevesleriyle dolu olduğu, her köşeden bir umut filizlendiği dönemlerdi. İhsan, sabah ezanıyla uyanan, akşam ezanına kadar çalışan, mesaisine dakikası dakikasına sadık bir işçiydi. İş arkadaşları bazen onu fazla titiz bulur. İhsan, bu kadar özveriyle çalışma kimse fark etmez derlerdi. Ancak İhsan'ın bir prensibi vardı. Allah görür derdi her seferinde. Ben kime çalıştığımı biliyorum. Yıllar geçti, İhsan memur oldu, sonra formen, sonra şef. Her kademede aynı dürüstlüğü, aynı titizliği gösterdi. Hiçbir zaman kayırmacılık yapmadı, hiçbir zaman rüşvet almadı. Emekli olduğunda Demiryolu İdaresi ona verdiği plakette örnek çalışan yazıyordu. Ama İhsan'ın asıl gururlandığı, kasabadaki çocukların "Dürüst İhsan amca" diye seslenmeleriyle gelecek nesillere örnek olmasıydı. İhsan amca emekliliğinde de aynı prensiplerine sadık kalmıştı. Sabah namazını kılıp evden çıkar, yavaş yavaş kasabayı dolaşır, tanıdıklarına selam verir, komşularının halini, hatırını sorardı. Pazarda alışveriş yaparken bile adalet anlayışından şaşmazdı. Manav Hüseyin Usta'nın terazisi bozuk çıktığında, "Hüseyin kardeşim, bu tarazu hile yapıyor. Sen farkında değilsin belki ama müşteriler zarar görüyor," diyerek uyarmış, hatta teraziyi onarması için usta çağırmıştı kendi cebinden. Kasabanın en yaşlı sakinlerinden Fatma teyzenin dediği gibi, İhsan'ın eli, ayağı, kalbi hepsi temiz. Böyle insanlar nadir. Bu sözler İhsan amcanın kasabadaki itibarını özetliyordu. Çocuklar ona dede der, gençler amca, yaşıtları ise kardeş diye seslenirdi. Herkesin gönlünde ayrı bir yeri vardı. O acı günün sabahı, İhsan amca her zamanki gibi sabah namazını kılmış, hafif bir kahvaltının ardından güneşin ışıltısında kasabada yürüyüşe çıkmıştı.
Hava güzeldi. İlkbaharın habercisi çiçekler açmış, kuşlar cıvıldıyordu. Evine dönerken saat 2'ye doğru kasabanın ana caddesindeki o meşhur viraja yaklaştığında dünyası bir anda alt üst oldu. Önce lastik sesini duydu, acı, çaresiz bir fren sesi. Sonra metal sesler, cam kırılma sesleri ve en son o çığlık. İnsanın ruhunu parçalayan, acının en derin halini ifade eden bir çığlık. İhsan amca çevikliğini yitirmemiş adımlarla olay yerine koştu. Gördüğü manzara yaşamındaki en ağır andı. İki araç adeta birbirine kenetlenmiş duruyordu. Biri parlak siyah, son model lüks bir sedan, kasabanın en zenginlerinden Kadir Bey'in oğlu Kenan'ın arabası. Diğeri ise eski model beyaz bir Renault, mahallenin bakkalının oğlu Yusuf'un arabası. Kenan'ın arabası hızından dolayı kontrolü kaybetmiş, karşı şeritten gelen Yusuf'un aracına çarpmıştı. İhsan amca önce Kenan'a koştu. Genç adam arabadan çıkmış, vücudunda hafif çizikler vardı ama ciddi bir yarası yoktu. Şoktaydı, titriyordu. "Amca, arabam, babam ne diyecek?" diye mırıldanıyordu. İhsan amca, "Sen hayattasın, o önemli" dedi ve hemen Yusuf'un aracına koştu. Yusuf direksiyon arasında sıkışmıştı. Yüzünden kan akıyordu, nefes alması zorlaşmıştı. İhsan amcanın eline sıkışan ellerinde titrek bir ses çıkardı. "Amca, annem, babama söyleyin, onları çok sevdiğimi." Gözleri İhsan amcanın gözlerine kilitlenmişti. O bakış yalnızca acı değil, aynı zamanda güven doluydu. Sanki sen görmüşsün, sen şahitsin, sen adaleti sağlayacaksın der gibiydi. İhsan amca Yusuf'un elini sıkıca tuttu. "Oğlum, ambulans geliyor, dayanacaksın, güçlü ol" dedi. Ama Yusuf'un eli yavaş yavaş gevşemeye başlamıştı. Son nefesini verirken gözleri hala İhsan amcaya bakıyordu. O anda Yusuf'un elindeki çantadan bir fotoğraf düştü. Eski, kenarları sararmış bir fotoğrafta genç bir anne baba ve kucaklarında bebek Yusuf vardı. İhsan amca o fotoğrafı alırken ellerinin titrediğini hissetti. Polis ve ambulans geldiğinde İhsan amca hala şoktaydı. Polis memuru Hasan, İhsan amcayı tanıyordu. "İhsan amca, ne olmuş burada?" diye sordu. İhsan amca gördüklerini anlatmaya başladı. Kenan hız yapıyordu. Viraja hızlı girdi, kontrolü kaybetti. Ama sözünü bitiremedi. Çünkü o sırada Kadir Bey geldi. Kadir Bey, kasabanın en nüfuzlu insanıydı. İnşaat firması, arazileri, siyasi bağlantıları vardı. Oğlunu görünce rahat bir nefes aldı, sonra etraftakilere bakmaya başladı.
Polis memuru Hasan'la göz göze gelince sanki bir şeyler fısıldadı. İhsan amca bu fısıldaşmanın manasını anlayamadı o an için. Gece evinde İhsan amca gözüne uyku girmedi. Sürekli Yusuf'un son bakışını, o güven dolu gözlerini hatırlıyordu. Yusuf'un anne ve babasını düşünüyordu. Cemal Usta kasabanın eski çarşısında babasından kalma küçük terzi dükkanını işletiyordu. Dükkanı küçük olsa da işçiliğiyle meşhurdu. Elinden çıkan her elbise, her pantolon kusursuzdu. Müşterilerin vücut ölçülerini bir kez aldığında yıllar sonra bile hatırlardı. Cemal Usta'nın eli altın değmez, müşteri memnuniyeti sırları bilinir, derdi kasaba halkı. Dükkanının en önemli özelliği köşedeki büyük antika aynaydı. Bu ayna Cemal Usta'nın dedesinden kalmaydı. Yıllardır müşteriler bu aynanın karşısında dikilir, elbiselerin nasıl göründüğüne bakarlardı. Cemal Usta için bu ayna sadece bir eşya değil, mesleğinin simgesiydi. Cemal Usta'nın terzi mesleğine yaklaşımı farklıydı. O sadece elbise dikmezdi. Müşterilerinin güven duygusunu, kendilerini değerli hissetmelerini sağlayacak giysiler hazırlardı. Fakir bir gencin iş görüşmesi için takım elbisesi dikerken, zengin bir iş adamının düğün kıyafetiyle aynı özveriyi gösterirdi. Elbise, insanın içindeki güzelliği ortaya çıkarır, derdi çırakları Mehmet'e. Sen kumaşı biçerken aslında o insanın hayallerini de şekillendiriyorsun. Bir gün dükkanına hiç tanımadığı bir kadın geldi. Orta yaşlı, çehresi yorgun, elbiseleri eski ama temizdi. Kadın kararsız adımlarla içeri girdi ve etrafı süzdü. "Cemal Usta," dedi çekingen bir sesle, "bana bir elbise dikerseniz ama fazla param yok." Kadın kendini tanıttı. İsmi Hacer Hanım'dı ve yakın zamanda eşini kaybetmişti. Yıllarca ev hanımı olarak yaşamış, şimdi ise çalışmaya başlamak zorunda kalmıştı. "İş görüşmesi var," dedi gözleri neme dolarak. "Ama böyle kıyafetlerle gidemem. İnsanlar ne der?" Cemal Usta, Hacer Hanım'ın durumunu anlayınca derhal harekete geçti. "Hanımefendi dedi, size en güzel elbiseyi dikeceğim. Para meselesi sonra konuşuruz." Ölçü alırken fark etti ki Hacer Hanım çok zayıflamıştı.
Muhtemelen üzüntü ve ekonomik sıkıntılar onu bu hale getirmişti. Cemal Usta ona sadece elbise değil, aynı zamanda moral de vermek istedi. "Hanımefendi," dedi, "siz çok zarif bir kadınsınız. Size yakışacak bir elbise dikeceğim ki, iş görüşmesinde kendinizi kraliçe gibi hissedesiniz." Elbiseyi dikerken Cemal Usta en kaliteli kumaşını kullandı. Renk seçiminde Hacer Hanım'ın ten rengini ve saç rengini düşündü. Kesimde onun vücut yapısını en güzel şekilde ortaya çıkaracak biçimi seçti. Her dikişinde bu kadının hayatının yeni bir sayfa açması için dua etti. 3 gün sonra Hacer Hanım elbiseyi almaya geldiğinde aynanın karşısında kendini görünce şaştı kaldı. Yıllardır kendini bu kadar güzel görmemişti. Elbise tam oturuyordu ve ona bambaşka bir görünüm veriyordu. "Bu ben miyim?" diye sordu, gözleri yaşlarla dolu. Cemal Usta gülümsedi. "Evet, bu siz. Ben sadece sizde zaten var olan güzelliği ortaya çıkardım." Hacer Hanım elbisenin ücretini ödemek istedi ama Cemal Usta kabul etmedi. "Hanımefendi," dedi, "siz önce işe başlayın. Maaş aldığınızda düşünürsünüz." Bir hafta sonra Hacer Hanım koşarak dükkanına geldi. Yüzü gülüyordu. "Cemal Usta yakıştı," dedi. "İşe aldılar. Görüşmeye girdiğimde kendimi o kadar güvende hissettim ki soruları çok rahat cevaplayabildim." Elbise ücreti için para uzattı ama Cemal Usta yine almadı. "Hanımefendi," dedi, "siz mutluysanız benim ücretim alınmış demektir." Aylar geçti. Hacer Hanım işinde başarılı oldu ve hayatı yoluna girdi. Bir gün dükkanına çiçek buketi ve teşekkür mektubuyla geldi. Mektupta şunları yazmıştı. "Cemal Usta, siz bana sadece elbise dikmediniz. Bana kendime olan güvenimi geri verdiniz. O aynada kendimi gördüğümde hayata yeniden başlayabileceğimi hissettim." Bu olaydan sonra Cemal Usta, mesleğinin sadece kumaş biçmek olmadığını bir kez daha anladı. O, insanların içindeki güzelliği, güveni ve umudu ortaya çıkarma sanatı yapıyordu. Yıllar sonra oğlu bu mesleği devralma teklif ettiğinde, Cemal Usta ona şu nasihatı verdi.
Oğlum, terzilik sadece kumaş biçmek değil. Sen insanların hayallerini, umutlarını şekillendiriyorsun. O aynaya bakan her müşterin kendinde bir değişim görmeli. Cemal Usta'nın dükkanındaki ayna sadece dış görünüşü değil, insanların içindeki güzelliği de yansıtırdı. Asıl sanat, insanın kendi değerini fark etmesine yardım etmektir. İzmir'in Bornova ilçesinde, üniversite mahallesi olarak bilinen Evka 2 semtinde, emekli öğretmen Necla Hanım yalnız yaşıyordu. 68 yaşında, eşini 5 yıl önce kaybetmiş, çocukları da farklı şehirlerde yaşadığı için çoğu zaman evde tek başınaydı. Necla Hanım 30 yıl boyunca Türkçe öğretmenliği yapmış, yüzlerce öğrenci yetiştirmişti. Emekliliğinde de kitap okumaya, bahçesiyle ilgilenmeye devam ediyordu. Komşularıyla iyi geçinir, sosyal bir hayatı vardı. O sonbahar günü evinin bodrum katında eski eşyaları karıştırırken eşi Osman'ın kıyafetlerinin arasında sarı bir zarf buldu. Zarfın üzerinde kendisine yabancı bir isim yazıyordu. Sevgili Nurhan'a. Mektup eşi Osman'ın el yazısıyla yazılmıştı. Tarih ise onların evliliğinin ikinci yılına denk geliyordu. 1978. Necla Hanım'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu kimdi bu Nurhan? Neden eşi ona mektup yazmıştı? Mektubu açmak ve okumak arasında tereddüt etti. Bir yandan merakı, diğer yandan korkusu vardı. Ya gerçekten eşimde başka biri varsa diye düşündü. 40 yıllık evliliğim bir yalanın üzerine mi kuruluydu? Günlerce mektup elinde kaldı. Gece uyuyamıyor, gündüz yemek yiyemiyordu. Komşuları durumunu fark etmeye başladı. En yakın arkadaşı Ayşe Hanım, "Necla, ne oldu sana? Çok düşünceli görünüyorsun," diye sorduğunda mektuptan bahsetmemişti. Sonunda dayanamayıp mektubu açtı. İçindeki şeyler okuduğu, beklediğinden çok farklıydı. Sevgili Nurhan kardeşim, bu mektubu yazarken ellerim titriyor. Çok zor bir karar aldım. Necla ile evleneceğim. Biliyorum, sen de beni seviyordun ve ben de seni seviyordum. Ama Necla ile aramızdaki aşk çok farklı. Seni incitmek istemiyorum. Sen çok iyi bir insansın. Mutlu olmayı hak ediyorsun. Ama ben Necla ile bir ömür geçireceğimi hissediyorum. Bu kararım kesin. Lütfen beni anlayışla karşıla. Belki bir gün beni affedersin. Senin mutluluğun için dua edeceğim hep. Elveda sevgili kardeşim Osman.
Necla Hanım mektubu bitirdiğinde gözleri yaşarmıştı. Ama öfkeden değil, üzüntüden. Demek ki eşi Osman onunla evlenmeden önce başka birini seviyormuş. Ve bu mektubu göndermemişti. Neden? Mektubun altında küçük bir not daha vardı. Osman'ın kendi kendine yazdığı bir not. Bu mektubu gönderemiyorum. Nurhan'ı daha çok incitir. Sessizce çekilip gitmesini bekleyeceğim. Necla Hanım o gece hiç uyuyamadı. Kafasında binlerce soru vardı. Bu Nurhan kim? Hala yaşıyor mu? Osman onu gerçekten seviyor muydu? Yoksa Nurhan'dan kaçış mı yapıyordu? Ertesi gün komşusu Ayşe Hanım'a durumu anlattı. Ayşe Hanım dinledikten sonra şöyle dedi. Necla, bu çok eski bir hikaye. Belki önemli değil. Osman seni 40 yıl sevdi, bu yeter değil mi? Ama Necla Hanım rahat edemiyordu. Ayşe, ya ben sadece ikinci seçimi değilsem? Ya o kadını bulamadığı için benimle evlendiyse? Bu sorular onu içten içe kemiriyordu. Günler geçtikçe durumu daha da kötüleşiyordu. Osman'ın fotoğraflarına bakarken, acaba beni düşünüyor muydu yoksa o kadını mı diye soruyordu. Evlilik hatıralarını gözden geçirirken, Osman'ın davranışlarını yeniden yorumlamaya başlıyordu. Bir gün cesaret edip oğlu Mehmet'i aradı. Oğlum dedi, babanın evlenmeden önceki dönemi hakkında bir şey biliyor musun? Başka birini seviyor muydu? Mehmet şaşırmıştı. Anne, bu soruyu neden soruyorsun? Baba çok uzun zaman önce vefat etti. Necla Hanım mektuptan bahsetmedi. Sadece merak ettim dedi. Mehmet, annesinin tuhaf sorularından rahatsız olmuştu. Kız kardeşi Elif'i de arayıp durumu anlattı. Anne garip sorular soruyor. Bir şey mi oldu acaba? İki kardeş annelerini ziyaret etmeye karar verdiler. Necla Hanım onları görünce çok mutlu oldu ama aynı zamanda gerginliği de belliydi. Elif annesinin durumunu fark etmişti. Anne, sen iyisi misin? Çok düşünceli görünüyorsun. Necla Hanım önce inkar etti ama sonunda dayanamadı ve mektubu gösterdi. Çocuklar mektubu okuduktan sonra annelerinin neden bu kadar üzgün olduğunu anladılar. Mehmet annesinin elini tuttu. Anne dedi, bu çok eski bir hikaye. Baba seni seçmiş ve 40 yıl mutlu yaşamışsınız. Elif de ekledi.
Anne, belki baba bu mektubu göndermediği için pişmandı. Belki o kıza açıklama yapmalıydı. Bu söz Necla Hanım'ın kafasında yeni bir fikir oluşturdu. Ya bu Nurhan Hanım hala yaşıyorsa, dedi Necla Hanım. Ya 40 yıldır baba için beklediyse, ya ona açıklama yapmam gerekiyorsa. Çocukları bu fikre karşı çıktılar. Anne, bu çok riskli. Eski yaraları deşmek iyi değil. Ama Necla Hanım kararlıydı. Vicdan azabı çekiyordu. Osman'ın eski arkadaşlarıyla iletişime geçti. Onlara Nurhan adında birini tanıyıp tanımadıklarını sordu. Yaşlı arkadaşlarından Hasan amca Nurhan'ı hatırladı. Necla Hanım, dedi Hasan amca. Nurhan çok güzel ve iyi bir kızdı. Osman'a çok aşıktı. Ama Osman sizi seçti. Nurhan çok üzüldü. Bir süre sonra başka şehire taşındı. Hala yaşıyor mu, diye sordu Necla Hanım. Bildiğim kadarıyla evet. İstanbul'da yaşıyor, evlenmemiş, öğretmenlik yapıyordu. Bu bilgi Necla Hanım'ı daha da endişelendirdi. Demek ki Nurhan Hanım hiç evlenmemişti. Belki de 40 yıldır Osman'ı bekliyordu. İstanbul'daki eski okul kayıtlarından Nurhan'ın adresini bulmayı başardı. Kararsızlık içinde günler geçirdi. Sonunda bir mektup yazmaya karar verdi. Sevgili Nurhan Hanım, beni tanımıyorsunuz ama ben Osman'ın eşi Necla'yım. Size yazacağım şeyleri okurken şaşıracaksınız. Osman 5 yıl önce vefat etti. Evimizi toparlarken size yazdığı ama göndermediği bir mektup buldum. Eğer isterseniz buluşup konuşabiliriz. Sizinle paylaşmam gereken şeyler var. Mektubu gönderdikten sonra cevap gelene kadar geçen 10 gün ona asırlar gibi geldi. Sonunda telefon çaldı. Arayan Nurhan Hanım'dı. Necla Hanım, dedi Nurhan. Sesi titriyordu. Mektubunuzu aldım. Çok şaşırdım. Osman vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ben İzmir'e gelip sizinle konuşabilir miyim? Bir hafta sonra Nurhan Hanım İzmir'e geldi. Necla Hanım onu evinde karşıladı. Karşısında 65 yaşlarında hala güzel ama yalnız bir kadın vardı. Nurhan Hanım Osman'ın mektubunu okuduktan sonra ağlamaya başladı. Necla Hanım, dedi, ben 40 yıldır ona kızgındım. Neden bir açıklama yapmadan gitti diye. Meğer bu mektubu yazmış ama gönderememiş.
"Siz hiç evlenmediniz mi?" diye sordu Necla Hanım. Nurhan başını salladı. "Evlenmedim. İlk yıllarda Osman'ı bekliyordum. Sonra alışkanlık oldu yalnızlık. Çocuklar edindim, onlara öğretmenlik yaptım." İki kadın saatlerce konuştular. Nurhan o eski günleri anlattı. "Osman çok iyi bir insandı. Ben onu çok seviyordum. Ama o sizde farklı bir şey bulmuş olmalı." "Neydi o farklı şey?" diye sordu Necla Hanım. Nurhan düşündü. "Belki huzur. Ben ona aşkla yaklaşıyordum. Siz ona hem aşkla hem arkadaşlıkla yaklaştınız. Aşk geçici olabilir ama arkadaşlık kalıcıdır." Bu konuşma Necla Hanım için aydınlatıcı oldu. Demek ki Osman beni ikinci seçim olarak değil, doğru seçim olarak seçmiş. Nurhan Hanım ayrılmadan önce şöyle dedi. "Necla Hanım, sizinle tanışmak benim için çok iyi oldu. 40 yıllık merak sona erdi. Osman doğru seçimi yapmış. Siz ona hak ettiği mutluluğu vermişsiniz. Peki ya siz? Hiç pişman olmadınız mı?" diye sordu Necla Hanım. Nurhan gülümsedi. "İlk yıllar pişmandım. Ama sonra anladım ki herkesin farklı bir yazgısı var. Benim yazgım öğretmenlik yapmak, çocuklara annelik etmekti." İki kadın vedalaşırken artık ikisi de rahatlamıştı. Necla Hanım eşinin kendisini gerçekten sevdiğinden emindi. Nurhan Hanım ise 40 yıllık merakının son bulmasıyla huzur bulmuştu. Necla Hanım çocuklarına bu buluşmayı anlattığında onlar çok memnun oldular. "Anne," dedi Elif, "sen çok doğru bir karar vermişsin. Hem kendi huzurun hem de o kadının huzuru için." O günden sonra Necla Hanım eşinin hatıralarına daha huzurlu baktı. Osman'ın fotoğraflarına bakarken artık şüphe duymuyordu. Biliyordu ki eşi onu samimi olarak sevmişti. Mektubu da müze eşyası olarak sakladı. Bu mektup, diye düşündü, bana büyük ders verdi. Şüpheyle yaşamak huzuru kaçırır. Hakikatı öğrenmek kalbi rahatlatır. Bu kıssadan hisse, şüphe kalbin huzurunu kaçırır. Hakikatı öğrenmek, acı da olsa belirsizlikten iyidir. Af ve anlayış insanı rahatlatır. Rabbim bizleri şüpheden uzak tutup hakikati göstersin.